Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şöyle hızlıca acıkmışız, birazcık yemek yiyelim arkadaşlar. Hop, oh çok güzel bir şekilde yemeğimizi yedik. Hızlı bir şekilde dükkanımıza gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım neler olacak. İnelim inelim inelim. İnşallah dükkanda bir sıkıntı yoktur. Şöyle hızlıca dükkanımıza gidişimizi gerçekleştirdik. Kapımızı açtık. O her yer darma duman. Bilgisayarımız burada mı? Burada. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Şuradan her şeyi bir temizleyelim öncelikle canlarım. Allah, sopa nerede? Heh, tamam, sopayı tekrar aldık. Şuradan dükkanı açalım. O sırada da şuraları bir temizleyelim canlarım. Ya burası ne böyle? Bunlar bu kadar çöp möp atıyorlar buraya. Yani gören de sanacak ki belediye çöplüğü yani ya. Bu kadar çöp atılması hiç normal değil. Şöyle bilgisayarımızı bir çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Daha sabahın erken saatleri. Şöyle bakalım. Hadi yüklen yüklen yüklen. Tamam. Yüklendi. Borcumuz ne kadar? Abo, dünyanın borcu var arkadaşlar. Kripto paralara bakalım. Borsa. Kripto para düşmüş mü? 116 dolar diyor. Allah, düştüyse battık arkadaşlar. Gerçekten battık. Eğer ki düşmüşse bu arada bugün tekrardan alıp yarın satabiliriz kripto paraları. Bakalım. Şöyle ilk müşterimiz geldi, bir şeye oturdu. Bugün bizim için birazcık sıkıntı olabilir. Şöyle klima, o 480 dolar ya. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Özgür Ruh Kafe batıyor mu acaba? Sıcaklık ne kadar acaba? Bizim bir an önce bu arada mutfağı açmamız lazım. Mutfakla ilgili çok fazla istek geliyor. Bugün sıcaklık 25.5 dereceymiş. Tamam, güzel. Bunlara falan girmeye gerek yok. Tamam. Şimdi tek yapmamız gereken müşterinin kalkmasını beklemek ve ne kadar para kazanacağımıza bakmak. Bugünü para kazanarak geçirelim arkadaşlar. O zaman 3. günde sizle görüşelim ki 3. günde daha düzgün her şeyi toparlamış bir şekilde karşınızda olayım. O zaman 3. günde görüşmek üzere canlarım. Evet arkadaşlar, 3. günde karşınızdayız. Şöyle hızlıca bir tane yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra dükkanımıza gidelim. 99 dolar olduğuna bakmayın. Dün yani bundan önceki günde arkadaşlar bütün parayı neredeyse kripto paraya bütün parayı kriptoya yatırdık. Ondan dolayı paramız birazcık az olabilir. İnşallah birazcık yükseliş vardır kripto parada ve Hem borcumuzu hem de yeni bir bilgisayarımızı alırız arkadaşlar. Şöyle hızlıca şuralara bir temizleyelim bakalım. Dün bu arada bayağı para kazandık. Neredeyse 3000 dolara yakın para kazandık. Yani yeni bir sistem kurmayı deneyebilirdik. Ama ve lakin kriptoya yatırmak daha mantıklı geldi bana. Şöyle dükkanımızı bir açalım arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayarımıza geçelim. Ethereum düşüşe geçmiş. Nerede bizde o şans değil mi arkadaşlar? Ethereum düşüşteymiş. O zaman hepsini satalım. Biz 28 tane Ethereum'umuz var. 3000 dolar. Alalım şöyle 3000 dolarımızı. Önce borcumuzu bir ödeyelim. Bunlar çünkü ileride başımıza dert çıkartmasın. Ondan sonra Zamazor'dan bir tane de jetonlu oyun makinesi sipariş edelim. Aa, 1000 dolara da varmış. İki tane 1000 dolarlık alabiliriz aslında. Ya da 2000 dolarlık alabiliriz. Bakalım bakalım bakalım. Bence 1000 dolarlık alalım bir tane. Sipariş edelim. Birden fazla maksat şeyimiz olsun, bilgisayarımız olsun, kullanılacak aletimiz olsun. Şöyle düşmesini bekliyorum şeye. Evet, ilk müşterimiz de geldi arkadaşlar. Böyle jeton makinelerini ucuz kuralım. En azından şöyle 3-4 tane alalım arkadaşlar. Bugünkü para kazanacağımız parayla beraber. Ondan sonrası bizim için kolay olacak. Daha düşmedi ama yalnız. Nerede benim kargom? Hah, geldi. Evet arkadaşlar, kargomuzu aldık şu anda. Şöyle gidelim. Hop, tamam. Oyun makinemizi de bulduk. Şöyle bir seviye oyun makinesi ama idare edeceğiz artık arkadaşlar. Yeni açılmış bir dükkanız. Her şeyi son seviye yapamayız. Bir yerden para kazanmamız gerekiyor. <laughs> Bir dakika. İnsanın kafasındaki kele burası geliyor arkadaşlar. Ne söyleyeyim. Tamam, çok iyi. 117 dolar aldık arkadaşlar retro oyun makinesine. Retro oyun makinesinin fiyatını buradan belirliyoruz herhalde. Şöyle 140 dolar yapalım retro oyun makinesi. 140 dolara da birileri gelmez belki. Şöyle 120 dolar yapalım ya. 120 dolar da kalsın. Çok açgözlü olmamamız gerekiyor. Şuradan bir adet daha oyun makinesi sipariş edelim. Tamam, borcumuz kalmadı. Sıfıra düştük. Üstüne bir de oyun makinemiz var artık. İkinciyi de alıyoruz. İnşallah yakın zamanda paralarımız akacak arkadaşlar. Şöyle ikinci oyun makinemizi de kurduğumuz zaman düşünsenize arkadaşlar, iki kişi gelse de 240 dolar çok temiz para. Bir de yani bunlar çok uzun süre durmuyorlar. O da çok iyi oluyor. Ama şu an oyun makinesine gelen kimse yok. İnşallah gelirler. Bunların parasını çıkartırız. İkinci oyun makinemiz daha düşmedi şeye, piyasaya. Şu an dükkana doğru yanaşan iki tane delikanlı var. Aa, ödemedi.
Ağzını burnunu kırarım. 71 dolar bundan aldık arkadaşlar. Şöyle gidip ikinci oyun makinemizi de şöyle dikelim. Hava mı çok sıcak bugün? Bakalım. Oy, evet hava çok sıcak. Bizim bir yerden klima çözmemiz lazım. Şöyle klimamızı bekleyelim. Bugün birazcık kâra geçmeye başladık sonunda arkadaşlar. Oyun makinesi daha fazla alacağız. Saat daha kaç? Saat daha 3'e geliyor. Daha çok erken yani. Oyun makinelerimizi de sonrasında alıp şuralara dizeceğiz. Oyun makinelerinden kâr edip sonra oyun makinelerinin hepsini de satacağız arkadaşlar. Çünkü bilgisayarlar ve şeyler daha fazla kazandırıyor bize. Şuradan şöyle mesela bir kursak. Beyefendi niye kurulmuyorsunuz? Tamam. Şuna bakalım arkadaşlar. Ne kadar düşürecek? Şu an hala derece 30,5. Bu niye düşürmüyor? 30,8, 30,7. Bu nereye düşürüyor bu? Bunu buraya takmamamız lazım. Yani şöyle gel. Tamam, burayı düşürüyor arkadaşlar sonunda. Sıcaklıktan dolayı söylenmedikleri için bilgisayardan fazla kazanacağız. Oyun makineleri zaten bize her türlü kazandırıyor. Çünkü oyun makinelerine direkt para veriyorlar. Yani kontrol şeyi falan da gerekmiyor ona. İşte para ödemeden çıktı vesaire muhabbeti gibi. Şu an sıcaklık yavaş yavaş düşüyor. Çok iyi. Oo, abla da bilgisayar oturdu. Bu abladan bir 500 dolar kazanırsak çok iyi olur. Dereceyi oy 488 dolar verdi biri. Kim verdi lan 488 doları? Ha, şeyi sattık doğru. Bir tane daha oyun makinesi çekelim o zaman. 3 oyun makinesiyle güzel şeyler yaparız bence. Öyle Allah be, 2 dolar eksik arkadaşlar. <laughs> Var mı 2 dolar olan? Oradan bir 2 dolar alabilir miyiz arkadaşlar? 2 lira. Şöyle tekrardan buraya geldik. Bakalım abla sandviç istiyormuş. Şu ablalar falan bir şey yapsın arkadaşlar. Tamam, abiler de geldi. Çok iyi çok iyi. Şimdi onlardan para alacağız. Bir adet daha sipariş edelim. Oyun makinesinin bize kar ettireceğini söyleyen delikanlı kimse vallahi helal olsun. Şöyle bundan daha pahalı bir şey alabiliyor muyuz? Dur, abla da çıkıyor. Olmadı iki seviye alırız bunu. Abla da çıksın. Oh, ondan da para geldi. İki seviye alamıyoruz yine. Bir seviye alalım. Tamam. 500 dolar da kârdayız arkadaşlar. Kripto paraya yatırmayacağım kesinlikle. Kripto para bizi batırıyor. Yani o kadar para yatırdık. O parayı biriktirsem daha çok işime yarardı. O abiler üzgün çıkıyor ama niye üzgün çıkıyorlar? Oyun makineleri ya aslında oyun makinelerini beğenmemeleri bizim işimize geliyor. Hızlı çıkmaları yeni müşterilerin gelmesine yol açıyor. Tabii bunların bir daha gelmeyeceği anlamına da geliyor olabilir ama ve lakin İlla ki gelirler yani, hallederiz. Şu hırsız buraya doğru geliyor gibi. Şunu bir dövelim. Kafasına sağlam oturttuk bu sefer. Akıllanmıyor ya. Onun yüzünden zaten ilk gün ceza yedik. 1000 dolarlık olduk ya. Tamam, çok güzel. Oyun makineleri bize para kazandırıyor. Abi ben seni daha önce dövmedim ya. Hala geliyorum buraya doğru. Tamam, saat 5.30 arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz şu an. Hiçbir sıkıntımız yok. Oyun makinesi 3 tane yeter bence. Yani bir tane daha alsak mı çok kararsızım. Bunu yorumlarda belirtisen arkadaşlar. Bir sonraki günde oyun makinesi sayısını arttıralım mı? Yoksa artık game console veya bilgisayar mı kursak? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle iki kişi daha geldi. Vallahi bugün güzel geçirdik. Bugün bir 5000 dolar falan kazandık herhalde. Çok iyi. 133 dolar da abiden geldi. 910 dolarız şu an. Artıdayız bir de arkadaşlar ekstra olarak. Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Şu an çok akıyoruz yani. Daha bak, daha yeni iki kişi çıktı. Bir kişi daha geliyor. Çok güzel bir şekilde paramızı kazanıyoruz. Şu hırsıza lazer sıkasım geldi. Ben bir uzaylıyım arkadaşlar aslında bakarsanız. Bu satış tabancası değil. Bu direkt insanlara her şeyi moleküllerine kadar ayırabilen güçlü bir şey. Ama ve lakin çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü ben dünyada bulunan bir ajanım. Bakın şeylerin içinden falan bile geçebiliyor. Şu an 1600 dolarımız var. 1600 dolara ne yapabiliriz? Durun, ben bir şeyi biliyordum. Dur onu yapalım arkadaşlar. Kendi miningimizi yapalım. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Şurada bir yer olması lazımdı. Bunu da dün öğrendim. Şimdi aklıma geldi. Buradan BTC Miner alalım. İki tane aldık. Bunun tanesi ne kadar ya? Bunun tanesi çok pahalı herhalde. BTC Miner'ları da şu odaya kuralım. Şöyle. Bunlardan BTC Bitcoin kasalım arkadaşlar. Hem Bitcoin'e para vermemiş oluruz. Kendi kendine kasar. Şöyle bu arada tekrardan paralar geldi. Bunun tanesi ne kadarmış? 680 dolar ne ya? Dolandırılıyoruz arkadaşlar resmen. Neyse. Bunun bize kazandıracağı daha fazla arkadaşlar. Şöyle hızlıca dükkana tekrardan gidelim bakalım. Bugün şöyle tekrardan bunu da kurduk. Şunları başlatalım. Bize birazcık Bitcoin kazısınlar. Bir tane daha aldık. Onu da alalım. Ondan sonrası gerek yok herhalde. 3 tane yeter bence. Yani düşünsenize 15 saniye bir verseler yeter, kafi. Şöyle hızlıca girelim bakalım arkadaşlar. Şuradan hop, üçüncüyü de şöyle kuralım. Beyefendi şöyle gelir misiniz? Hoppala, tamam. Şuradan şunu da başlatalım arkadaşlar. Tamam, çok iyi. 22 dolarımız kaldı yine. Bugün her şeyi, bütün paramızı yine bitirdik arkadaşlar. Oh, 3 kişi daha geliyor. Çok iyi para kazanıyoruz. Çok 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 güzel para kazanıyoruz. Hırsız da geldi.
Onu bir hırsızı bir dövelim. Şimdi kimseyi boşu boşuna... Lan sopam nerede? Neyi çaldın acaba? Neyi çaldı lan bu? Bu ne? Miner. Aa, Bitcoin şeyini çalmış. Vay hain domdom. Allah'tan kimsenin şeyini bozmadı. Tamam, 422 dolarımız var arkadaşlar şu anda. Bunlar da buradan çıkıyor. Şöyle bakalım bakalım kripto param ne kadar geliyor. O 0.020 0,022 ne kadar? 89 dolar. Olur olur. 89 dolar da bir şey arkadaşlar. Kötü değil. Evet, saat 9'u geçmiş bu arada. Şöyle evimize doğru bir gidelim. Ufaktan dükkanımızı kapatalım. Şöyle evimize doğru hızlı bir adımlarla ilerleyelim canlarım. Şöyle kapımızı da açıp içeri girelim. İkinci kata çok seri bir şekilde çıktık. Şuradan odamıza hızlı bir şekilde girdik ve tamam. Evet arkadaşlar, İnternet Cafe Simulator'ın ikinci bölümünde böyle sonlandırıldık. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.